İsmim Semih Turgut, 1981 Kırşehir doğumluyum. 1999 senesinde 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazanarak İzmir'e geldim. İzmir serüvenim o şekilde başladı. O tarihten bu yana da İzmir'deyim açıkçası. Terk etmedim İzmir'i. Burada güzel bir aile kurdum. Yaklaşık 5 yılı aşkın bir süre araştırma görevlisi kadrosuyla özellikle üniversite hastanesine yazılım geliştirdim. Kendimi ciddi anlamda geliştirdiğim bir dönem oldu. Hem de üniversitemize katkı sağladığımızı düşündüğüm bir dönemdi o benim için. Sonrasında tabii dışarıda çalışan arkadaşlarımız, gene üniversiteden tanıdığım, çok samimi olduğum arkadaşlarımız ve referansları ve ısrarlarıyla açıkçası tekrardan özel sektöre bir geri dönüş yapmış oldum 2010 yılında. O süreden beri de E-Makina şirketinde görevimi devam ettiriyorum. Yazılımcı olarak girmiştim. Şu an E-Makina Türkiye'de genel müdürlük görevini üstleniyorum. Yaklaşık 10 yıl aşkın süredir burada görev yapıyorum. E-Makina aslında Belçika menşeili bir dijital ajans. Çok çeşitli alanlarda müşterilerine hizmet veren bir yapıya sahip. 3 farklı kıtada, 20 farklı lokasyonda ofislerimiz var. Şu anda aslında İzmir'deki ofisteyiz. Ağırlıklı olarak yazılım ve bilgisayar mühendislerinden oluşan geniş bir kadromuz var. Yazılım geliştirme, e-ticaret, içerik yönetim sistemleri, mobil ya da web uygulamaları olmak üzere çok global müşterilere çeşitli hizmetler sağlıyoruz. Buradan servisler veriyoruz. Ben de ağırlıklı olarak gün içerisinde proje planlamaları, çalışan arkadaşlarımızın yetkinliklerini geliştirmek, onların eğitimleri, operasyonel işler, finansal işler gibi günümü dolduracak faaliyetlerde bulunuyorum. Yazılım kökenli, işte bilgisayar mühendisliği kökenli biri olduğum için de teknolojiden keyif alarak bu işleri açıkçası yapmaya çalışıyorum. Benim için keyifli bir iş. Kırşehir'den geldim. Kırşehir küçük bir Anadolu şehri. Her ne kadar aslında eğitim seviyesi çok yüksek olsa da kariyer hedeflerine ya da iş alanı anlamında çok da özellikle bizim dönemimizde tercih sebebi değildi. Ben de tabii ki diğer arkadaşlarım gibi o dönemde İstanbul, İzmir ve Ankara üçlüsü olmak üzere tercihlerimi yaptım. Tabii ailem daha çok doktorluk mesleği üzerinde yoğunlaşsa da ben teknolojiye düşkün biri olarak bilgisayar mühendisliğini hep ön planda tuttum. Yanlış hatırlamıyorsam 9 Eylül Bilgisayar Mühendisliği benim 3. sıradaki tercihimdi. Sonrasında doktorluklar geliyordu. Bu da bir şans oldu açıkçası. Hem İzmir olması, hem bilgisayar mühendisliği, hem 9 Eylül olması güzel bir tercih oldu. Tabii 9 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nin de %100 İngilizce eğitimli olması Anadolu Lisesi çıkışlı biri olarak benim için önemli bir etkendi. Doğru bir tercih olduğuna gönülden inanıyorum. İşimi severek yapıyorum. Bir yandan da şansı var işin. Çünkü bizim dönemimizde sınavda soruların çalınması, tekrar edilmesi gibi talihsiz olaylar olmuştu. Herhalde 9 Eylül Üniversitesi beni çekti. Böyle bir süreç yaşandı. Çok mutluyum. Yani yaptığım tercih doğru olduğuna sonuna kadar inanıyorum.
Şimdi her şeyden önce öğrencilik hayatım, kampüs hayatım çok keyifliydi. Bunu çok net söyleyebilirim. Ben 3 tane farklı kampüs gördüm. Hazırlık dönemini yabancı diller, lisans dönemini Bornova kampüsünde geçirdim. Yüksek lisans dönemini de Tınaztepe kampüsünde geçirdim. Araştırma görevlisi dönemimde de eğitim fakültesine bağlı olduğum için oraya da gittiğim bir dönem oldu. Açıkçası 9 Eylül'ün bütün kampüslerini gezdim ve oralarda bulundum diyebilirim. Etkinliklere mümkün mertebe katılırdım. Şu an devam ediyor mudur bilmiyorum ama sürekli eğitim merkezi vardı rektörlükte. Oranın sinema etkinliklerine çok katılırdım. Spor etkinliklerine çok katılırdım. Bizim zamanımızda bölümler arası turnuvalar yapılırdı. Özellikle basketbol turnuvalarına mümkün mertebe katılırdım. Spor salonlarını çok kullanırdım. Şu an daha geniş kapsamlı salonlar var. Bunları biliyorum. Hatta iş hayatında da kampüs içinde olduğumuz dönemde spor salonlarını kullandık. Orada da bize sağ olsunlar destek oldular. Mümkün mertebe kulüplere katılmaya çalışırdık. Odalar vardı. Şu an bilgisayar mühendisleri odası aslında ayrıldı diye biliyorum. Daha öncesinde elektrik mühendisleri odasıydı. Onlara üyeyim. Aktif miyim diye sorarsanız ne yazık ki çok aktif değilim ama tabii ki görev almak isterim. Çok güzel etkinlikler yapılıyordu. Şu anda çok fazla kulüp var diye biliyorum. Bölümler özelinde olsun, genelde olsun. Özellikle öğrenci arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Hem farklı bölümlerden kişilerle tanışmak, hem bir network oluşturmak, hem de kampüs hayatını daha keyifli, daha eğlenceli bir hale getirmek için bu kulüplere, bu etkinliklere mümkün mertebe katılımı gösterir. Özellikle lisans döneminde binamız aslında biraz küçük bir binaydı. Bu benim için çok ciddi bir avantajdı. Çünkü özellikle hocalarımızla, öğretim görevlileriyle çok samimi ilişkiler kurabildik bu vesileyle. Sadece eğitim amaçlı değil, dışarıdaki sosyal etkinliklerde bile hep hocalarımızla birlikteydik. Bunun çok faydalarını gördük. O yüzden ilişkilerimiz tabii ki devam ediyor. İş hayatına geçtikten sonra da bu ilişkileri koruduk. Sağ olsunlar özellikle bilgisayar mühendisliği bölümündeki hocalarımız her dönem müfredat belirlenirken, özellikle seçmeli dersler belirlenirken dış paydaş olarak bizleri davet ediyorlar. Biz de mümkün mertebe bunlara katılım gösterip sektörün beklentileri neler, öğrenciler mezun olduklarında hangi domainlere, hangi konulara hakim olmalı gibisinden inputlarımızı veriyoruz. Ve bu öğrenciler için de güzel bir çeşitlilik yaratıyor. Onların seçecekleri derslerde daha hazırlıklı bir mezuniyet ortamı yaratmaya sebep veriyor. Bu ilişkimiz halen devam ediyor. Şirket anlamında da aslında mümkün mertebe öğrencilerle de işbirliği halinde kalmaya çalışıyoruz. Teknopark'dayken şirket olarak öğrencileri dönem dönem şirketimize davet ediyorduk ki iş ortamı nasıl, işte onları mezun olduklarında bir iş hayatına girdiklerinde nasıl bir çalışma ortamı bekliyor ya da oradaki insanlara böyle soru cevap şeklinde danışabilecekleri, konuşabilecekleri bir ortam yaratmaya çalışıyorduk. Pandemi tabii ki şu an için buna engel oldu ama pandemi geçtikten sonra bunları yapmaya devam edeceğiz. Burada da özellikle bölümlerin o topluluklarıyla iletişim halindeyiz. Misal veriyorum, işte bilgisayar mühendisliği topluluğu bunun için bizim iletişimde olduğumuz bir topluluk. Onlar organize ediyorlar, arkadaşları onlar çağırıyorlar, davet ediyorlar. Biz de mümkün mertebe elimizden gelen bilgileri, tecrübeleri kısa süreli de olsa o arkadaşlara aktarmaya çalışıyoruz. Güzel bir işbirliği olduğunu düşünüyorum. İzmir'deki hem vakıf hem devlet üniversiteleriyle de benzer şeyler, süreçler yürütüyoruz. Workshoplar, seminerler, kariyer günleri hepsine etkin bir şekilde katılmaya çalışıyoruz. Çünkü burada olay aslında sadece şeylere katılım yapmak değil, mezun olacak arkadaşların da dış dünyayla, işte iş dünyasıyla alakalı mümkün mertebe hazır ve donanımlı bir şekilde gelmelerini sağlamak. Bir yandan da tabii ki şirketimizi onlara tanıtma amacıyla da bunları yapıyoruz. Açıkçası 9 Eylül mezunu olmak bir ayrıcalıktır diye sözlerime başlayabilirim. Ben açıkçası İş hayatım boyunca hiçbir zaman iş arayan kişi olmadım. Bölümdeki hocalarımızın referansları olsun, gerek yine bölümdeki arkadaşlarımızın referansları olsun, aranan bir durumda oldum. Bu açıkçası bende şu düşünceyi yaratıyor. Hani 9 Eylül mezunu olan kişiler özellikle iş bulma konusunda sıkıntı çekmiyorlar. Tam tersine açıkçası aranan kişiler oluyorlar. Bunu söyleyebilirim. Bunun haricinde gerçekten çok kaliteli bir eğitim aldığımızı düşünüyorum. Yani aldığımız eğitim iş hayatım boyunca hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. Hatta tam tersine beni gururlandıran bir noktaya getirdi. İşim gereği çok fazla kişiyle çalışma fırsatı yakaladım. Çok farklı domainlerde, çok farklı ülkelerde kişilerle çalışma fırsatı yakaladım. Ama hiçbir zaman aldığım eğitim ve bu eğitimin kalitesi beni böyle bir soru işaretli durumda bırakmadı. Tam tersine hep gururlandırdı diyebilirim. 9 Eylül'de okumuş olmanın ve bana getirdiklerini böyle bir avantaj olarak söyleyebilirim. Şu anda da aslında hali hazırda 9 Eylül mezunu birçok arkadaşımla çalışıyorum. Hem şirket bünyesinde hem dışarıda kendi şirketi olan arkadaşlarım var. Hepsi büyük sorumluluklar alan, büyük projelerde çok ciddi işler yürüten arkadaşlarımız. Yani burada şunu çok net söyleyebilirim. Bu işin şansla veya bireyle çok birebir bir ilişkisi yok. Eğitimin kalitesi herkese yansımış durumda. Dolayısıyla da bunu çok net görebilen, özellikle çevresinde görebilen biriyim diyebilirim. Öncelikle yani hangi meslek grubu olursa olsun kendi mesleklerine saygı duymalarını tavsiye ederim. Araştırmacı olmalarını tavsiye ederim. Kendi meslekleriyle, kendi iş kollarıyla alakalı mümkün mertebe uzmanlaşmak adına bütün detaylara girmelerini tavsiye ederim. Bilgisayar mühendisliği kolundan örnek verecek olursam kullandıkları bir teknolojiyi bütün detaylarıyla öğrenmelerini, sadece kullanmış olmak için değil, onun altında yatan bütün sebepleri, sonuçları irdeleyerek aslında öğrenmelerini tavsiye ederim. Genç olmanın, halen beynimiz gençken bunu en verimli şekilde kullanabilmenin avantajını bu yıllarda kullanmalarını tavsiye ederim açıkçası. Çünkü yaş ilerledikçe öğrenme becerilerimiz ne yazık ki zayıflıyor. Ben bunu fark ediyorum açıkçası. Hocalarımız zaten çok iyi yönlendirme yapıyorlar. Lütfen onları dinlesinler. Onların yol göstermelerine ya da bir teknolojiyle bir ya da onların iş koluyla alakalı herhangi bir Başlıkta hocaların verdiği inputlara ciddi ağırlık versinler. Bunları söyleyebilirim. Özellikle kendi domainleriyle alakalı belli bir uzmanlığa erişmeleri gerekiyor. Danışan değil de aslında danışılan kişi olma noktasına gelmekten bahsediyorum. Burada tabii ki farklı doneler de var bunu etkileyen. Bunlardan birisi mesela özellikle bizim sektörümüzde yabancı dil. Genel iletişim aracı bu. İngilizce herkes tarafından aranan, beklenen bir dil. Bu konuda eksiklik görüyorlarsa kendilerinde, kendilerini ifade etmekte zorluk yaşıyorlarsa ya da karşıdakinin anlattığını anlamakta güçlük yaşıyorlarsa bunları bir an önce çözmelerini, bu konuya ağırlık vermelerini tavsiye ederim. İngilizce tabii ki bir örnek ama kendi iş alanlarıyla alakalı kendilerini bloklayan, işte engelleyen bir durum olduğunu düşünüyorlarsa öncelikle bunlara yoğunlaşmaları, bunları çözmelerini tavsiye ederim. Faydacı bir yaklaşım izlemelerini tavsiye ederim. Yani bu çünkü hem kendilerine hem belki girecekleri şirkete ya da kendi kuracakları şirketle alakalı ciddi bir ileriye dönük bir yatırım olur. Böyle değer katmaya yönelik çalışmalarını tavsiye ederim. Bunun daha iyisi ne olabilir düşüncesiyle yaklaşmaları açıkçası her zaman hem çalışana hem işverene hem içinde bulundukları takıma, ortama ciddi bir fayda sağlayacaktır. Çalışan da bunun karşılığını çok daha kısa vadelerde almaya başlar. Aslında 9 Eylül'lü olmak şu an beni ben yapan ve en önemli <laughs> etkenlerden biri. Özellikle çalışma hayatımdaki 5 yılı aşkın bir süreyi 9 Eylül bünyesinde geçirdim. Hem bana çok büyük katkıları oldu hem de ben üniversiteye katkı yaptığımı düşündüğüm için benim hayatımda önemli bir dönemdir diyebilirim. O dönemde aslında eşimle tanıştım. Ailemi bu vesileyle kurdum. Yani eşimi, işimi, ailemi <laughs> tamamen 9 Eylül'e borçluyum diyebilirim.